Mehmet Efendi. Kerim Bey izliyor musunuz?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi gelsin ekranlara. Şimdi önce Bakkal Mehmet o gün ne diyordu bize? Ben ifadesini söyleyeyim. Şimdi önce ifadesinde diyor ki jandarmaya verdiği ifadesinde 9'dan akşam 17.30'a kadar iş yerimden hiç ayrılmadım.
İlk ifade.
İlk ifade. Sonrasında hemen devamını okuyayım size, bir hatırlatayım. 18.30'da diyor ben diyor Yasin'in, Yavuz'un oğlu Yasin'in kaybolduğunu diyor. Eşim beni, Naciye beni arayınca öğrendim diyor 18.30'da. Öyle miymiş? HTS kayıtları ne? Ben bu HTS kayıtlarında Orhan Bey'le görüşmeler yaptığımda saat kaçta Orhan Bey'i aradım, kaçta Funda Hanım'ı aradım, kaçta Yavuz'u aradım. Birebir hepsi uyduya düşüyor. Bu HTS kayıtları inkar edilemeyecek belgeler. Ve sizin de Mehmet Bey HTS kayıtlarınız bizim elimizde. Ve bu HTS kayıtlarına göre gelsin ekranlara ilk grafik, LED grafik, harita, baz. Bu değil arkadaşlar. Bazı vereceğiz. Bazı verelim. Bir dakika sakin. Alın onu ekrandan. Önce bunu verin. LED'e verir misiniz? Bendeki akış sizde yok mu ya? Bakın burada bir sinyal veriyor. Bakkalın olduğu yer yanıp sönüyor. Bir zoom gir Aslı oraya. Kameraman arkadaşım zoom girsin. Girsin, gir. Gir, girsin, zoom girsin. Zoom girsin istiyorum ben. Zoom girin. Zoom gir. Bu yanıp sönen ne? Bakkalın olduğu yerdeki sinyaller. Tamam mı? O günkü HTS kayıtları. Yani Bakkal Mehmet Efendi'nin telefonu gün boyunca sadece ve sadece evinden sinyal veriyor. Başka bir yere Bakkal Mehmet Efendi HTS kayıtlarına göre gitmiyor.
Evet.
Duydun mu Mehmet Efendi? Sen o gün ilk ifadende söylediğin gibi ne diyorsun ilk ifadende? 9'dan akşam 17.30'a kadar iş yerimden hiçbir yere ayrılmadım diyorsun. Tekrar zoom girelim ona. Zoom girelim. Görsün bir daha. Görüyor musun? Sen o sırada bakkalındasın. HTS kayıtlarına göre senin telefonun sadece, sen sadece evindesin ve sen evinden sinyal veriyorsun. Başka hiçbir yere gitmemişsin.
Teknik olarak isterseniz açıklayalım, daha iyi anlarsın.
Orhan Bey size açıklasın.
Şöyle anlatalım.
Anlamadığınızı Orhan Bey'den bir daha dinler misiniz?
Şimdi
Muhtar Bey, Muhtar Bey dinler misiniz Ercan Bey? Öyle ahkam...
Ercan Bey de bunu, Ercan Bey de bilecek şimdi ben söyledikten sonra.
Heh. Tabii ki bilecek yani.
Polis kendi telefonuyla, bakın Didem Hanım, bu sel çalışmasını muhtarın telefonuyla bir GSM şirketine ait 3 tane GSM şirketi için ayrı ayrı noktalar bak şurası.
Okuma yazması var muhtar yani.
O benim evin orada da mı gösteriyor Didem abla?
Bir dakika Yavuz, bir dakika.
Ya sadece evinde evinde, bakkal hiçbir yere gitmemiş.
Bakın bir nokta burada var. Giriş, köyün girişi.
Ha, bak şimdi daha çok şok olacaksın.
Bak köyün girişi burası. Bir de burada bu Çıkış var.
Ha, ben şöyle geleyim.
Başka bir köyün çıkışı, yani başka köye giden bir yol var. Hem burada hem burada, bir dakika.
Dutlu çıkışı zaten.
İki nokta, bir de burada, yani sizin evinin o civarda sel çalışması yapıyor. Sel dediğimiz nedir? Bazın etrafındaki beyaz küçük kutucuklardır. Yani adım attığınız zaman baz değişmez.
Yani başka bir yere gittiğinde sel değişir.
Tabii değişir. Bakın şöyle, yani 4 tane olduğunu düşünün şimdi. Bu taraftan yürüyorsa bu taraftaki seli, şu taraftaysa bu taraftaki seli görecek ve her selin de bir numarası var. Dolayısıyla bütün gün boyunca Mehmet Yaman hiç sel numarası değişmeden evinin orada, okulun orada ya da sizin evin o civarda. Hiç değişmiyor.
Ha, hani keklik avındaydı?
O zaman ilk ne erkekliği canım, hiç öyle bir şey yok.
Hani keklik avındaydı, hani tel toplamaya gitmişti, hani kızına gitmişti, nerede? Ben açıklıyorum.
İlk ifadesi doğru yani aslında.
Evet. <laughs> Şimdi birinci çelişki gelsin, LED'e verelim, sonra ekrana verirsin Aslı. Önce LED'e verelim. Şimdi diyor ki ben Kasım'la ava gittim diyor, değil mi Mehmet Efendi? Değil mi? Kasım'la ava gidiyor.
Evet.
İnsan Kasım'la ava gidiyorsa öncesinde Kasım'la konuşmaz mı? Bir ava gidelim Kasım. Bir ava gidelim, bir görüşme yapmaz mı? Yapar.
O zaten Konya'dan geliyor. O tel çekmeye, toplamaya mı gidiyor? Sermeye mi gidiyor?
Telefonla HTS kayıtlarına göre Kasım'la olan görüşmesi, Kasım'la ava gittim diyen Muhtar Efendi, pardon Mehmet Efendi'nin HTS kayıtlarına göre, telefon kaydına göre sadece 19.51'de Kasım'la 19.51'de sadece 3 saniye Kasım'la görüşüyor.
O da çocuk 19.20, 19.51. O çocuk kaybolduğu saat.
Evet, sadece o sırada Kasım'la 3 saniye görüşüyor. Onun dışında Kasım'la hiçbir teması yok.
Ya beraber ava gitmişsin, yan yanasın, ne görüşüyorsun ki?
Yan yanası madem o doğru, keklik avına gitmişsin ya.
Ne görüşüyorsun orada?
Bize ne, onunla ilgili ne söylediği var mı VTR'si? Gelsin bir ekranlara bakalım Mehmet Efendi ne demiş. Gelsin.
Hanımım beni aradı. Saat kaçırdığını bilmiyorum. Ya Mehmet dedi, Yavuz'un çocuğu kaybolmuş. Sen neredesin dedi. Ben avdayım dedim. Kasım'la birlikte indik. Kasım'ın arabasına, benim araba değil, Kasım'ın arabaya telleri yükledik. Bagaja attık, geldik köye.
Ümmü? Ha Ümmü?
Ne oldu?
Senin oğlun o gün bakkala gitti mi gitmedi mi Ümmü?
Gitmedi Didem abla. Para yok ki neyle gidecek?
Bilmiyorum.
Ümmü gitti mi o gün bakkala?
Sen gittin mi bakkala?
Yok Didem abla.
Peki sen bakkala gittiğinde Yasin arkandan gelir miydi?
Gittiğimde ben yanımda zaten götürürüm hocam.
Onu bırakıp gittiğinde arkandan koşa koşa gelir miydi?
Olsa gider.
Gelmez miydi?
Gelmez, beklerdi hocam, dinlerdi dediğimiz.
Devam edelim. Yani biraz daha netleştirelim fotoğrafı. Biraz daha net bir şekilde görmesini istiyorum sevgili izleyicilerimin. Bakkal Mehmet Efendi izlemeye devam et. İkinci çelişki gelsin ekranlara. Önce LED'e verelim. Şu kocaman kocaman bir gör. Tamam mı?
Ay.
Şimdi Yasin'in kaybolduğunu nasıl öğrendi? Karım aradı diyor. 18.30'da karısını aradığını şeyde de söylüyor. Ama ETS kayıtlarına göre, yani bu telefondaki Mehmet Efendi'nin telefondaki kayıtlarına göre, tamam mı?
Yalan diyormuşsun HTS kayıt. HTS kayıtları yalan olur mu Ahmet ya? <laughs> HTS kayıtları yalan olur mu? Bunlar devletin HTS kayıtları. Yani senin babanın yaptığı görüşmeler. Dur devam ediyorum. HTS kayıtlarında şimdi telefon açıp bak diyor ya. Bak hem ifadeden okuyacağım, ekranlara da getireceğim. Ben diyor saat 18.30'da diyor. 18.30'da eşim beni arayarak ki 18.30'da sen daha köyde anons yaptırmamışsın. Naciye'yi gördün mü bir yerde 18.30'da karısını? Bak 8, sen daha 18.30'da yeni aramaya gitmişsin.
17, 18, 6, 6 buçuk. Görmüş olabilir Didem abla. Çünkü diyorum ya 6 çeyrek, 6 buçuk.
Ama görmüş olsa bile Naciye ile karısıyla şey arasında, bakkal arasında bir telefon görüşmesi yok.
Bilmiyorum işte bak.
Yok, yok.
Yok yok, HTS kayıtları yok.
Telefon HTS kayıtlarında bakkalla, bir daha söylüyorum. İsterseniz bakkal Mehmet Efendi heceleyerek söylerim. Ahmet istersen senin için de heceleyerek söyleyebilirim. HTS kayıtlarını biz HTS'ye göre konuşuyoruz. Mehmet'le karısı Naciye arasında bir telefon görüşmesi yok. Ama bize oysa ne demişti? Gelsin ekranlara.
Kasım'a ben çay teklif ettim. Çayımızı içtik. Ondan sonra bir keklik muhabbeti oldu. Av muhabbeti oldu. O arkadaş dedi ki ya bizim orada davar çardağımız var. Tellerini sökeceğim. Telli örmüş. Çardak dediğim bu. Telli örmüş. O telleri atıp geleceğim. Arkadaş beni de götür. Ben de avımı yapayım dedim. Gittim. O arkadaşla gittim. O arkadaş telini sökese ben de avını avladım. Oldu olmadı geldik.
Vallahi HTS kayıtlarına göre evinin orada. Başka bir yere gitmiyor.
Tabii biraz önce de söyledi zaten VTR'de. Karım aradı diyor. Eşim aradı diyor.
Evet, eşim aradı diyor. Şimdi 3 nolu çelişki ekranlarınıza gelsin. Aslında o gün kim kimi nasıl aradı ve hangi saatler arasında Bakkal Mehmet Efendi hiçbir kimseyle hiçbir görüşme gerçekleştirmedi. Şimdi LED'e verelim önce, sonra ekranlara vereceğim. Şimdi karım aradı diyor ya, HTS kayıtlarında böyle bir arama yok. Bunu biliyoruz artık. Saat 15.52'de Bakkal Mehmet oğlu Ahmet'i arıyor. 15.52'de. Sonra saat 19.50'de Bakkal Mehmet oğlu Ahmet'i arıyor tekrar. Tamam mı? Burada da birkaç saniyelik, en son 19.50'de bir 60 saniyelik falan bir görüşme gerçekleşiyorlar. Öyle miydi? Tam 60 saniye miydi?
20, 22 diye kalmış benim aklımda ama.
Bak arkadaşlar, bu en son 19.50'deki görüşmenin bana saniyesini söyler misin Doğanay? Bunlar da mı yalan Ahmet? Bak saniyesine kadar biliyoruz. Senin babanla yaptığın görüşmenin saatlerini biliyoruz. Hatta yaptığın görüşmelerin saniyesine kadar ne kadar görüşme gerçekleştiğini biliyoruz. Baban seni arıyor. Bu sırada ben şunu hatırlatıyorum. Daha sonra sizinle ilgili bir dinleme kararı alınıyor ve oğlun Ahmet sana diyor ki baba diyor, bunlar diyor senin peşinde olması gerekirken bunlar neden beni takip ediyorlar diyor. Ben bunu sürekli hatırlatacağım. Kaç saniye Özgür görüşüyor? Koordinatörüm söylüyor. Kaç saniye görüşüyorlar baba oğul? Saat kaçta? 19.50'de Bakkal Mehmet oğlu Ahmet'i arıyor ve 65 saniyelik bir görüşme gerçekleşiyor. Dur dur Ahmet beklesin. Beklesin Ahmet. Ahmet hattaymış. Şimdi gelelim diğer çelişki hazır mı arkadaşlar? Çelişki 4. Bu sorunun yanıtını Bakkal Mehmet Bey sen vermek zorundasın. Yani bu dönemin bu nasıl jandarma sana sormamış dönemin jandarması? Ben anlamıyorum gerçekten yani. HTS kayıtları ortada ya. Ya olacak iş değil gerçekten yani. Şimdi bak gelsin arkada bir geniş görelim. Tamam mı? Şimdi HTS kayıtlarında Yavuz'u iyi dinle, Ümmü'yü dinle. Sen o sevdiğin Naciye ablanın kocası var ya Mehmet. Saat 15.52 ve 19.50 yaklaşık 4 saat yapıyor. Bir daha söyleyeyim mi Yavuz, not mu alıyorsun?
Şu 52 4 tam çocuğun kaybına geliyor Didem abla.
15, aynen öyle.
Şu 15-52 var ya.
15, heh.
O tam o veterinerin gelip gidip tam o çocuğun o çıktığı sıraya dek geliyor.
Ha Ümmü.
Annemin söylediğine göre konuşuyorum ben.
Ümmü'yü görelim arkadaşlar. Ha Ümmücüm. 15.52'den 19.50 arasında Bakkal Mehmet'in hiçbir araması yok. Hiçbir görüşmesi yok. Hiçbir araması. Bak şunu da biliyorum Ahmet, bunu da söyleyeyim, seni öyle yayına alacağım. Saat sadece 15.46'da, 15.46'dan sonra 15.52 ile 19.50 arasında bakkalın hiçbir kimseyle bir hareketi yok. 4 saat boyunca bakkalın kimseyle bir araması, teması, hiçbir şey yok. Tamam mı? 15.46'da bakkal Mehmet Hasan Hüseyin Şevik'i arıyor. Hasan Hüseyin Şevik kim?
Bu kim? <clears throat> Hasan Hüseyin şey.
Hem
Hasan Hüseyin Şevik'i arıyor. 15.46'da.
köyün üst başında bir şey. Bildim.
Tamam. Bildiysen onunla 41 saniyelik bir görüşme gerçekleştiriyor Bakkal Mehmet Efendi.
O çocuk da bunun eniştesinin yeğeni.
Tamam. Hasan Hüseyin Şevik'le 41 saniyelik görüşme gerçekleştirdikten sonra Bakkal Mehmet'in 15.52 ile 19.50 arasında telefonunda hiçbir hareketlilik yok. Yani ne karısıyla görüşüyor, ne çocuğuyla görüşüyor, ne Kasım'la görüşüyor. Hiçbir hareketlilik, hiçbir görüşme yok.
Yok.
O zaman bir soru daha geliyor benim aklıma. Bakkal Mehmet'in başka bir telefonu mu var?
Güzel.
Yok. Yok, yok, yok.
Var mı başka görüşme? Telefonu.
Peki bazı nerede veriyor? Onu...
Söyledim ya az önce.
Şu 10
Köyde.
Hayır, şu konuşmada arada hocam.
Hep köy.
15.52 19.50 arası bazı sabit mi?
İşte hayır, görüşme olsa baz da olacak. Görüşme yok.
Ha, görüşme olmayınca bazı da çıkmıyor.
Telefonu kapalı kapalı. Telefonu kapalı. Belki de şeyden çıkardı yani, şarjını çıkardı.
Birisi arıyor onu, ulaşamıyor. Karşı arayan ona ulaşamıyor.
İşte 15.46 o işte Hasan Hüseyin Şevik.
Arıyor, ulaşamıyor, mesaj düşüyor ona.
Yasin'in kaybolduğu saatlerde telefonu kapalı yani.
Şu 15.52'de 15.52 dediğimiz arama var ya, Ahmet'le yaptığı arama.
Evet. Evet.
Ahmet de o anda köye doğru geliyor.
Evet.
O arada mı diyor baba niye sen arıyor?
Yani köye...
Ya o gün için mi söylüyor, onu mu kastediyor acaba?
Hayır hayır hayır. O değil, o değil. O sonrasında oluyor. O sonrasında oluyor. 15.52'de
4.
Mehmet köyde, Ahmet de köye çok yakın bir noktada.
O çocuğun kaybolduğu saat Didem abla. Yasin'in kaybolduğu saat bu saat.
Peki bunlar böyle de hocam niye bu
Eminim. Çünkü veteriner de o saatte şey yapıyor. Annem zaten o saatten sonra görmüyor. Bu zaten bakmıyor.
Dikkat ederseniz Bakkal Mehmet'in bir beyanında da şöyle bir şey vardı. Ben köyümüze gelen veterineri de gördüm demişti.
Evet.
Evet, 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 evet.
Gelişini ve gidişini gördüm demişti.
Veteriner de onu sabitliyor zaten.
Hatırlar mısınız? Evet.
Onun telefonu var, arayıp söyle, yani konuşturabiliriz adamı.
Yani bu şunu söylemek lazım.
18.04'te Abdurrahman Yatır arıyor. Doğanay Haber Müdürümüz atıyor.
Evet.
18.04'te Abdurrahman Yatır arıyor ama telefonu yanıt vermiyor. Mesaj düşüyor.
Düşüyor.
Mesajı düşüyor.
Ulaşılamadığı için mesaj düşüyor.
Ulaşılamadığı için, bakkala ulaşılamadığı için mesajı düşüyor. Yani bakkalın telefonu, şu 4 en son grafiği ekranlara getirelim. Bu sorunun yanıtını bize bakkalın söylemesi lazım. Bakkalın o saatler arasında ne yaptığını bence Muhtar Ercan biliyor. 15.52 19.50 arasında.
Muhtarın da HTS kayıtlarının incelenmesi lazım eğer incelenmemişse şu ana kadar. Onunkine de bakılması lazım.
Yani olacak iş değil. Yani olacak iş değil yani.
Hatta ben diyorum ki Yavuz'unkine de bakılsın.
4 saat.
Bakılsın hocam, ben her şeye varım.
Yani Yavuz'unkine de bakılması lazım.
Her şeye. Allah'ın izniyle her şeye açığım ben.
niye tek tek bakılıyor hocam?
Emin olmak adına söylüyorum.
Komplesine bakılsın.
Ha, aynen.
Ben şu anda kendi adıma konuşuyorum.
Aynen öyle.
Herkese eşit mesafedeyim. Yani şu HTS'yi,
Kimseye ayırt edilmesin.
Aynen, kimse ayırt edilmeden.
bu HTS'yi de yalanlıyorlar ya, ben pes diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Şimdi ikimizin ayrı GSM şirketleri olabilir Didem Hanım. İkimiz ayrı şeylerde olabiliriz. Ama sizdeki görüşmeyle benim GSM şirketindeki görüşme saniyesi saniyesine aynıdır. Değişmez.
Yavuz diyor ki ben özür dilerim, tam da benim çocuğumun, Yasin'in, evladımın kaybolduğu
Aynen.
Evet.
saat 15.50.
15.52.
Bak o kadar araştırdım, o kadar uğraştım Didem abla, bu saatleri tutar çocuk. Bak bu saatleri tutar. Hadi bunu 10 geçe.
Biz teknolojik verilerle konuşuyoruz.
Ha ben normal kendi araştırmama
Yani dedikodu yapmıyoruz.
Şaşmaz ki bu.
göre şey yapıyorum.
Şaşmaz. Teknolojik verilerle konuşuyoruz.
Ha.
Ahmet'i alacağım şimdi. Ahmet bekle. Biz dedikodu yapmıyoruz. Bunu bize Yavuz söylemedi.
Hani keklikteydi o saatte?
Bunu bize Muhtar Ercan söylemedi. Bunu bize başkası söylemedi. Ben seni tanımam, babanı tanımam. Bilmiyorum, tanışmıyoruz yani. Hiç görmedim sizi yani. Yavuz'u da ilk kez burada görüyorum. Muhtar Ercan'ı tanımam. Ama Muhtar Ercan biraz tutuşmuş durumda. Sağda solda enteresan şeyler söylüyor.
Onun ismini zaten söyledik size, sizin şeyiniz yükseliyormuş Didem abla, öyle diyor.
Muhtar Ercan, <laughs> tansiyon sorunun var ben biliyorum. Ekibim öyle demişsin.
Ne tansiyonu Didem abla? Akşam konuşurken adama özellikle basa basa üstüne söylüyor.
Ya bana söyledi ya. Bana söyledi.
Hayır.
Ya bir dakika. Bu arada
Akşam da
Bana bizzat söyledi.
Ahmet, bir dakika, Ahmet hatta. Ahmet hatta mısın? Ahmet. Ahmet sen Ahmet hatta mısın?
Buyurun.
Ahmet, baban niye konuşmuyor? Biz babanı sorguluyoruz, soruyoruz babana. Babana o 4 saatin nerede olduğunu sormak istiyorum. Nerede baban?
Şu an babam evde yok. Ben de diyorum sizin bu telefonla beni sık sık arayıp duruyorlar. Babam yok, yarın canlı yayına katılsın. Bilmem ne yapsın diyorum. Onlar da illa siz bağlanacaksınız diyor. Ben de bağlandım. Buyurun sorun soracağınızı.
Tamam, sen araya gidelim. Seni istemiyorum, babanı istiyorum ben. Ne yapacağım? Seninle işim yok benim ya. Babanla işim var. Bakalım baban ne?